Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle batik peçete çalışması yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler sulu boya, su kabı, fırça ve kağıt peçete veya kağıt mendil de olabilir. Önce kağıt mendilimizi dilediğimiz şekilde katlıyoruz. Katladıktan sonra seçeceğimiz renklerle peçetenin dilediğimiz bölümlerine birkaç kez rengi uyguluyoruz. Canlı renkler seçmemiz çalışmamızın daha güzel olmasını sağlar. Şimdi kağıdımızın diğer tarafını çevirelim. Aynı şekilde oraya da renklerimizi uygulayalım. Bazı yerler beyaz kalabilir. Şimdi çok dikkatli bir şekilde peçetemizi açacağız. Bu şekilde dikkatli bir şekilde. Ve bir kenarda kurumasını bekleyeceğiz.